لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Mekke-i Mükerreme'de Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberlik geldikten sonra yaklaşık on bir yıl sonra Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'den buraya gelen, hac için gelen altı kişiyle buluştuğu yerdeyiz. Akabe'deyiz. Aleyhisselatü Vesselam buradaki altı kişiye İslam'ı anlatmış. Bu altı kişi İslam'ı kabul etmiş. Peygambere söz vermiş. Peygamber onlara altı madde üzerinde kendileriyle ahitleşmiş. Bu altı kişi Medine'ye dönüp bir sonraki sene yüzde yüzlük bir çalışmayla on iki kişiyle tekrar gerisin geri buraya gelmişlerdir. Burada yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la buluşmuşlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara bundan sonra Allah'a ortak koşmayacaklarına dair, hırsızlık yapmayacaklarına dair, zina yapmayacaklarına dair, başkalarına iftira atmayacaklarına dair ve hayırlı işlere engel olmayacaklarına dair ahit almıştır. İslam tarihinde çok önemli bir yere sahip olan bir mekandayız şu an. Arkamızda görmüş olduğunuz dağ Sevir Dağı'dır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ve Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anhu'nun hicret ederken üç gün boyunca saklandıkları dağın adıdır bu dağ. Çok kıymetli kardeşlerim, hacı adayları kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. İslam tarihinde çok önemli bir yere sahip olan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetinden önce de Mekke'de vefat edenlerin, Mekke ahalisinin gömüldüğü, defnedildiği kabristanın önündeyiz.
Kardeşlerim, Medine'ye gelen her bir Müslüman buradan döndükten sonra Peygamber Efendimiz'i anlamak zorundadır. Bir kez daha iman etmek zorundadır. Ayet-i Kerime'nin beyanıyla Ya eyyühellezine amenu aminu billahi ve rasulih. Ey iman edenler, bir kez daha iman ediniz. Allah'a ve Resulüne iman ediniz.
Biz, biz nefsimize, nefsimize zulmedenlerden olmuş oluruz. Zulmedenlerden olmuş oluruz. Ey Allah'ım, ey Allah'ım, bizleri bağışla, bizleri bağışla.